Arkadaşlar, şimdi sizlerle Ece ve Sanat'ta slime gösteriyoruz arkadaşlar. Ben şimdi bir slime yaptım. Sadece bunu göstereceğim arkadaşlar. Oynamayacağım arkadaşlar çünkü harika oldu arkadaşlar bence. Şöyle göstereyim. Katmanlı katmanlı. Mavi, turuncu, pembe, mor, yeşil, turuncu ve beyaz. Üzerinde arkadaşlar tıraş köpüğü sıktım. Üzerinde arkadaşlar böyle bir sürü bir sürü bir sürü simler ve arkadaşlar bir böyle pembe pembe slime jel akıttım arkadaşlar. Burada da Lord var, her yeri döktürüyor. Lord. Bu Lord arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere harika bir şey slime oldu arkadaşlar. Ben bunu hiç bozmayacağım. Böyle süs diye kalabilir bence. Kapağını kapatıyorum. Au arkadaşlar, böyle oluyor. Her neyse, önemli değil arkadaşlar. Ben bunu böyle kapatacağım. Böyle oldu. Orayı silsem. Güzel oldu değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Hoşçakalın. Ve sanata abone olmayı unutma. Hoşçakal.